Tamam hanım, ben de zaten kiralık ev... Hanım kapat, seni arayacağım. Ya abi bu evin kirası ne kadar?
Beş bin lira kardeşim.
Ya abi ben yeni evlendim, garibanım, yuva kuracağım. Dört bin lira olmaz mı?
İyi bakalım, sen çok temiz bir insana benziyorsun. Dört bin lira verdim gitti.
No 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 no. Ben bu eve var günlük beş bin euro vermek.
Ne? Günlük beş bin euro mu?
Al bu da kaparo. Sıkıntı yok. Bende para çok.
Ama Suriyeli, bu evin ahırı yok. Sen nerede kalacaksın?
No sıkıntı. No dırdır. Ben her yerde yatar.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben evi sana verdim. Kusura bakma kardeşim. Ben evi Suriyeli'ye verdim.
Ama bu evi bana vermiştin.
Para oğlum para. Her kapıyı açar be.
Sana afiyet olsun abi. Ben bugün de anladım ki insanlık para karşısında yine de kaybetti.